Metin, Safiye Kayran, Murat Tunçkale. yüz yetmiş bir numarayı teslim ediyorum. yüz yetmiş bir numara Mehmet Ali Sarıkaya, Tuğba Sarıkaya, İsmahan Sarıkaya. yüz altmış altı numara Ahmet Özdaş ve grubu. Bekle geliyor.
Ali Fatman, abi burada bekle.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah.
Tanay. İsim ne abi?
Mustafa.
İnni veccehtü vecihe lillezî fetara semâvâti vel ardı hanîfen ve Allahu Ekber.
Tamam, Osman Tanay da sende. Fatma Tanay, İlyas Erdem. Os
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber.
Aşırı bir sıcak hava var. Allah herkesin yardımcısı olsun. Çalışan arkadaşlarımız da yardımcısı olsun. Gerçekten dayanılacak derecede bir sıcaklık yok. Ee, şu anda yaklaşık olarak iki yüz yirminci hayvanımız diye tahmin ediyorum. Ee, kesim saatlerimizle alakalı bu yıl iki defa bir calaskarımız koptu. Yarım saat rotarlı gidiyoruz. Her şey çok güzel gidiyor. Alanımızda genellikle müşterilerimiz memnun. Herkesten Allah razı olsun. Rabbim tüm kesilen kurbanları kabul etsin. Bugün hem Kurban Bayramı'nı yaşıyoruz hem de Babalar Günü. Tüm babaların Babalar Günü'nü de kutluyoruz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Alanımızdaki herkese teşekkür ediyoruz. Bir hatamız, bir kusurumuz varsa affola. Çok iyi gidiyor. Yine bir rekorla bugün kesimimizi tamamlayacağız. İnşallah her şey çok daha iyi olacak. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Herkese sağlıklı günler, hayırlı bayramlar diliyorum.
Tursun, Ali Tursun, Osman Sağlam, Mahmut Akçay.
Ahmet Tanay, Osman Uçar, Mustafa Uçar, Mürşide Müjde.